PisoFinance YouTube kanalından herkese merhaba. Ekonomide yine dopdolu bir haftayı geride bıraktık. Dolar kuru 40 lira seviyesini test etti. Faiz indirimi beklentisi yeniden gündeme geldi. Borsa İstanbul'da en değerli şirketler listesi değişti. Yabancı yatırımcıların hamleleri ise dikkat çekti. Peki bu gelişmeler ne anlama geliyor? Hazırsanız haftanın ekonomi gündemine birlikte göz atalım. İyi seyirler. Geçen hafta dolar kuru 40 lirayı aştı. Bu eşiği geçmesi piyasada hararetli tartışmalar başlattı. Analistlere göre Haziran enflasyonunun baz etkisiyle gerilemesi, Merkez Bankası'nın bu ay faiz indirimi için konuşulan seviyelere yaklaşabileceği beklentisini güçlendirdi. Bu tahmin özellikle yerli yatırımcıları motive ederken, küresel bazda da Fed'in faiz indirebileceğine dair işaretler gelişen piyasalara ilgiyi arttırdı. Bu hafta için uzmanların ortak görüşü, kurun dalgalı seyirde olabileceği yönündeyken genel olarak 40 lira bandında olabileceği yönünde. Merkez Bankası'ndan gelecek faiz kararı ve dış politika gelişmeleri bu dengeyi bozabilir. Faiz indirimi geliyor mu? Geçen haftanın en çok konuşulan başlıklarından biri buydu. Haziran enflasyonunun baz etkisiyle %1,37 seviyesinde kalması beklentileri yeniden tetikledi. Şimdi gözler 24 Temmuz Perşembe günü saat 14'te açıklanacak olan Merkez Bankası faiz kararında. Politika faizi şu an %46 seviyesinde ve piyasada beklenti oldukça net. Temmuz toplantısında faiz indirimi yapılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Genel beklenti 300 baz puanlık bir indirimle faizin %43'e çekileceği yönünde. Ancak bazı kurumlar daha agresif tahminlerde bulunuyor. 350 baz puan ya da bugünkü enflasyon rakamları sonrası 400-500 baz puanlık bir indirimi bile olasılık dışı görmeyenler var. Peki bu ne anlama geliyor? Faiz indirimi gelirse ilk etapta borsaya pozitif yansıyabilir. Özellikle banka hisselerinde geçen hafta başlayan hareketlilik devam edebilir. Aynı zamanda dolar kurundaki oynaklık da bu karara paralel olarak şekillenecek. Çünkü faiz indirimi Türk lirasının reel getirisi üzerinde doğrudan etki yaratıyor. Bu da hem yatırımcı hem de tasarruf sahibi için büyük önem taşıyor. Özetle 24 Temmuz sadece Merkez Bankası takvimi için değil, piyasalar açısından da dönüm noktası olabilir. Hem borsa hem döviz hem de kredi piyasaları bu karara göre yön bulacak. Sizce Merkez Bankası bu kez beklenenden daha cesur bir adım atar mı? Yorumlara yazın, görüşlerinizi konuşalım. Sıradaki haberimiz borsa yatırımcılarını yakından ilgilendiriyor. Borsa İstanbul'da taht değişimi yaşandı. 2025'in ilk yarısı küresel piyasalar için oldukça çalkantılı geçti.
ABD Başkanı Donald Trump'ın yeniden başkanlık koltuğuna oturmasıyla birlikte gündeme gelen yeni gümrük tarifeleri ticaret savaşlarının fitilini ateşlerken İran-İsrail gerilimi ise jeopolitik risk algısını arttırdı. Bu tablo savunma ve havacılık hisselerine olan talebi dünya genelinde yukarı taşıdı. Türkiye'de de bu eğilimin yansıması çok net. Borsa İstanbul'da yılın ilk yarısının en çok değer kazanan şirketi ASELSAN oldu. Haziran sonu itibariyle Aselsan'ın piyasa değeri %108 artarak tam 687 milyar 648 milyon liraya çıktı. Şirket bir önceki sıralamada 5. iken şimdi Garanti BBVA'yı geride bırakarak zirveye oturdu. Bu sadece bir sıralama değişikliği değil, aynı zamanda piyasadaki savunma temasına olan inancın güçlü bir yansıması. En değerli 10 şirketin toplam değeri yılbaşına göre 418 milyar lira arttı ve 4 trilyon 22 milyar liraya ulaştı. Önümüzdeki hafta Aselsan'ın pozisyonu koruyup koruyamayacağı, savunma sanayisine dair yeni açıklamalar ve anlaşmalara bağlı olacak. Eğer küresel risk algısı devam ederse yatırımcılar bu hisselere ilgisini sürdürebilir. Borsada yükselişin liderliğini artık savunma yapıyor diyebiliriz. Geçtiğimiz hafta yabancı yatırımcılar Borsa İstanbul'da alım tarafındaydı. 4 Temmuz haftasında yurt dışında yerleşik yatırımcılar toplam 234,9 milyon dolarlık net hisse senedi alımı yaptı. Bu rakam yabancı ilgisinin yeniden güçlendiğine işaret ediyor. Aynı dönemde devlet iç borçlanma senetlerinde net alım tutarı 2 milyar 377 milyon dolar oldu. Yani sadece hisse senetlerine değil, tahvil piyasalarına da güçlü bir giriş vardı. Peki yabancılar hangi hisseleri portföylerine ekledi, hangilerinden çıktı? Yabancı yatırımcıların portföylerinde en çok artış yaşanan hisselere bir göz atalım. Kardemir Demirçelik'te haftalık yabancı payı artışı %27. Toplam yabancı payı %16 olurken Kontrolmatik hisselerinde %18 artış, İpek Doğal Enerji %15 artış, Altınay Savunma ve Katılım Evim Tasarruf Finansman Anonim Şirketi %14'lük yabancı artışı oldu. Ayrıca Hektaş, Ereğli Demirçelik, Gübretaş, Tofaş ve Tap Gıda gibi hisselerde de dikkat çekici artışlar var. Yabancıların portföylerinden çıkarttığı hisselerde ise %83'lük düşüşle ilk sırada Fenerbahçe hisseleri yer aldı. Bin Yatırımlar Holding'de %63 düşüşle ikinci sırada yer alıyor. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Işıklar Enerji ve Yapı Holding Anonim Şirketi, Gülermak Ağır Sanayi ve Çelebi gibi hisselerde %10'un üzerinde yabancı çıkışı gözlemlendi. Bu tabloya baktığımızda özellikle sanayi ve ihracat odaklı şirketlere ilgi artarken bazı spekülatif ya da oynak hisselerde kar realizasyonları yaşandığı görülüyor. Altın mı, borsa mı, dolar mı? Bu hafta yatırımcısına en çok hangisi kazandırdı? Gelin birlikte bakalım. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi haftayı %0,80'lik yükselişle 10.358 puandan kapattı. Hafta boyunca en düşük 9.957, en yüksek ise 10.441 puan görüldü.
Altın tarafında da yukarı yönlü bir hareket vardı. Gram altın %1,47 artarak 4330 liraya, çeyrek altın ise %1,77 yükselişle 7252 liraya çıktı. Cumhuriyet altını ise 29.260 lira oldu. Döviz cephesinde de sınırlı artışlar görüldü. Dolar haftayı %0,86 artışla 40,17 seviyesinde kapatırken Euro %0,14 yükselerek 47,05 liraya çıktı. Fonlara baktığımızda yatırım fonları %0,76, emeklilik fonları ise %0,77 değer kazandı. En çok kazandıran kategori ise %1,36 ile borsa yatırım fonları oldu. Peki sizce bu tablo ne anlatıyor? Faiz indirimi gelir mi? Dolar bu seviyede kalır mı? Savunma hisseleri hala cazip mi? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Haftaya yine gündemin nabzını tutmak için buradayız. PisoFinance kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.